Herkese selam arkadaşlar. Bugün troll videosundayız. Anam düştük. Evet. Anam düşüyoruz. Heh. Bugün şöyle bir troll yapacağım. İnsanların evindeki kasalarını patlatacağım. Ama nasıl bir şekilde? Bir velet olacağım arkadaşlar. Velet olarak da insanların evine gireceğim. Aile olarak. Sonra kasalarını patlatıp onları trolleyeceğim. Şimdi hemen velet avatarımızı yapalım. Karakterimiz nasıl olmuş? Biraz sallamas, sallamasyon oldu ama. Birinin evine gizlice girsem mi acaba? Anam ol diye. Anam ol yoksa kasanı patlatırım filan. Ben insanlara kıyam- kıyamıyorum bazen. Aha yazdı. Bulalım anamızı. Anam nerede? Anamı bulun bana. <laughs> Anamı bulun. Neredesin diyoruz ya? Cevap versene öküz. <laughs> Niye cevap vermiyor? O zaman özelden yazalım. Anlamadıysa özelden yazalım. Tamam dur, karakola gidelim biz. Yok ya, reset çekip gitmeyeceğim. Alalım biz hızımızı. Karakolun nerede, neredesin yani? Hani? Lan şu mu? Kaçırıyor beni. Lan kaçırıyor beni. Lan kadın kaçırıyor. Lan. Lan kadın kaçırdı beni. Türk müsün lan? Alıyor beni. Ne oluyor? O güzel yermiş ha. İşte ben buraya şey yapmaz. Ben biraz oyun oynayayım şurada. Ben buradaki kasayı unuttum. Hah, şaka mı? Gizli gizli şurada. Eve girmek istiyorum ben. Nerede kapı? Beni de al. Şimdi buradaki kasayı bulmak istiyorum. Kasa neredeydi? Kasayı hatırladım şu an. Kasa şuradaydı. Değil mi? Hani? Hani kasa? Abi şaka mı? Nerede kasa? Kasayı unuttum.
Nerede? Takipçiden yardım isteyeceğim. <laughs> Yardım istiyorum şu an. İnşallah gelir ya. No kaç. Bakalım minomuza. İnşallah bulur ya. Of, nerede? Aha, burada mıydı? Ah. Buldum buldum. Dur. Bombayı bulmam lazım. Saklanayım şurada iki dakika. Şaka mı? Bomba. Yarım saat kasayı aradım var ya. Hiç görmez beni. Aha arıyor arıyor arıyor. Arıyor beni. Lan beni arıyor. Bulacak beni. Şurada saklanayım ben. Heh. Benim pok... Şimdi ben kaça kaça gideceğim. Kapıyı kilitlemiş. Nereden gideceğim? Wow. Banlasa da o kasa öyle kalacak ki zaten. Niye kapıyı kilitliyorsun ya? Ben nereden gideceğim? Lan yardım et. Lan. Yardır. Kapıyı açsana. Tamam, teşekkür. Teşekkür, teşekkür, teşekkür. Heh, tamam. Şimdi ee, şu evi... Of. V I P var burada. Ben V I P evinin de kasasını patlatacağım. Anam kapıyı kapatmış. Neyse. Biz kaçarız buradan. <gasps> Ben yüzmek istiyorum. <laughs> Çocuk neşelendirin azıcık. Sevaptır. Şuradan bir tane yatak alacağım. Gireceğim ben. Şu parayı atalım hemen. Lan gitmiyor. Lan! Alın beni buraya.
Hı. Sesi kapatmışım. Yarım saattir boş boş konuşuyorum biliyor musunuz? Oğlum çıkılmıyor ya. Nereden gireceğim? Aha dur. <laughs> Bari şuradan girmeyi deneyeyim. Bu kadar. Aha. Girdik. Ne kadar şanslı bir insanım. Ay, ışık yakalım. Uf, mum lazım bana bu kez de. Fener nerede? Tam şu işe yarıyor da. Bir de alalım. <laughs> Işıkları niye kapatıyorsun? Bulamam şimdi biliyor musun? Dur ışığı kapatayım. Nerede? Kasa nerede? İnşallah fark edilmez. Aa, zil çalıyorlar. Kadın hiç kalkmıyor bu arada. Kadın niye kalkmıyor? Aa. Hayır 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 hayır. Hayır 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 ya. Of. Keşke fark etmeseymiş ya. Mal gibi fener tutuyorum kadına. <laughs> Neyse, troll videomuz bu kadar olsun. Evet. Troll videomuz bu kadar yani. Ne yapabilirim başka? Hadi bay bay.